Her şeyi anlattım. Geceleri çöpe çıktığımı, nasıl eğlenceli bir aile olduğumuzu.
Niye kokuyor bu böyle?
Çişli çarşafa dokunuyor. Ne çarşafı abla? Çişli çarşafları eve mi almış?
Sonunda delirteceksin o kızı. Kimse sevmiyor seni. Uğursuz kadının tekisin ya.
Temizlikle bozmuş ablamı, takıntılı aşık Gülben'i hepsini anlattım. Sana da şiddetle tavsiye ederim. Bir de hoş kadın yani. Ne yazdınız oraya?
Masumlar Apartmanı Salı günü T R T bir'de.